Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Livik'teyiz ve Midstein'e, orta binaya hızlı bir şekilde inişimizi gerçekleştiriyoruz. Ardından silahımızı alıyoruz. İlk yargımızı dağıtıyoruz. İkinciyi de alıyoruz. Mermimiz var mı? Gerek var mı? Lan manyak, sen ne yapıyorsun? Deli manyak ya. Yatmış oğlum, çatıda yatılır mı sen? Kafan mı güzel? Arkadaş da orada. Aa, kaçtı. Bunu aldık. Acaba onun arkadaşı mı? Galiba onun arkadaşı. İşte bu. Geçerken aldım. Geçerken uğradım. Çok güzel bitirdik. Headshot'ı yedi kafasına, oturdu oraya. Şimdi bu karşıda indirdiğim arkadaşı kaldıracak. O bir gerçek. Şuradan ben birazcık mermi ihtiyacımı gidereyim. Başlangıcı güzel oldu. Bir de bu maçı win'le taçlandırırsak. Geç kaldın dostum. Geç kaldın, arkadaşını kaybettin. Sen o binanın arkasındasın ama gösterir misin? Görüyorum hatta seni, küçücük. Aradan kafayı görüyorum ama yemez buradan. Öyle çok kapılarda gezinme, kırarlar kapını. Böyle seni içeri geri gönderirler. Arkaya mı çıktın? Geç oradan oraya, geç geç geç. Korkma korkma, geç, bir şey olmayacak. Korkma, acımayacak.
Hadi. Oradan bir bakış attın. Senin arkadaşların nerede? Şu arkamda, şu solda biri vardı. <clears throat> Ondan ses seda yok. Lan bombaları hep boş harcadık, iyi mi? Korka korka geliyor bak arkadaş. Bu tamam. Sen ne ara geçtin lan oraya? Bas şunu. Duyuyorum seni. Gel. İşte bu. Oh, gerildim. Vallahi gerildim. Çok kolay oldular. Biraz gerdiler ama iyi oldu. Şimdi şu gereksiz fazlalıkları bir kurtaralım kendimize artık. Ondan sonracığıma. Sevgili dostum, sende neler var? Dikey tutamağını. Dur. Alacağım dikey tutamağını. Alan çok da etkilemiyor şu an bizi. Hii. Ah, ben nasıl öldüm? Canım yoktu. Rezillik. Güzelim oyunu ne hale getirdik. İlk şurada bir P90 gördüm.
Güzel. Arkadaşın nerede? Yan tarafta mı? Ben size buradan baksam sizi görebilir miyim? Göremezmişim. Tamam, o ölür orada. Onun kilini çaldık biz. Güzel. Dışarıdan ses var. Kaçak var. Ölsene be kardeşim. Neden ölmüyorsun? 9'ları da toplayalım. Hala mı ortalık bot kaynıyor? Kaçıyor oraya. Kaçtı. Ardında yaşlı bir göz bıraktı bu arkadaşı. Onu vuramadı. Peki biz onu vurabilir miyiz? Kaçamazsın, kaçamazsın. Onu da aldık. Uçak sesi, red zone sesi hepsi birbirine karıştı. Böyle avlarlar. Başta gördüm ben seni. Sanırım Midstein'i temizledik. Uzaklardan gelen bir kill.
Şunu lootlayalım, o tarafa doğru gidelim. Evet, bu o adam. Nereden anladın derseniz az önce bu adamın arkasından pompalıyla sıkıyordu. Pompalıdan başka bir silah yok bu adamda. Evet, M4'e bir dipçik bulabilirsek. Şöyle yapalım. Şuradan gideceğiz, onları arkalayacağız. Uçak sesi, bir an önce git. Senden dolayı ses duyamıyorum. Sakin. Vurmayın birbirinizi. Ben geleyim, beraber vuralım. Buradan birisi sniper'la sıkıyordu az önce. Arabik tayyarayı düşürdük ama arkadaşı var. Yedi benden biraz. Şimdi buradaki sniper'lı ne yaptı? Burada birazcık durabilirim. Hatta pozisyon değiştireyim ben en iyisi. İnşallah arkalanmayız burada. Lan manyak, Uzi'yle niye boşa sıkıyorsun sen? Şu sniper'lı kardeş beni korkutuyor biraz da. Onlar oradan çıkmayacak gibi. Dur bakalım. Eyvah. Benim arkayı halletmem lazım. Arabik tayyara sonraya kalsın. Bir daha sıksan. Gördüm sizi. Sizin geri kalanınız nerede? Geri kalanı da yetişti. Mi? Çok yedi ama ölmedi. Şimdi bu arkamdaki Arabik tayyaralar gelecek.
Şu arkamda bıraktıklarım beni biraz tırstırıyor da. Yer misin bunu? Ben atamadım galiba. Bunu ye. Tamam. Bu Arabik'i de bitirdik. Şimdi diğer Arabikler ne yaptı? Aslında birazcık mermi toplamam lazım ama çok uzaklardan. Drop shot. Tamam, bunu da hallettik. Hep Arabik tayyaralar kalmış. Bunu da hallettik. Kaldık 1 vs 1. O da burada ve çok güzel bir win alıyoruz dostlarım. Bütün Arabikler ortaya birleşmişler ve kucağımıza geldiler. Gördüğünüz gibi güzel bir win aldık. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Lütfen videoyu da beğendiyseniz abone olup bana destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.